Günay kesmeye getir. Kesmeye getir.
Kaza Kastamonu-Ankara Karayolu Budamış Mahallesi mevkindeki kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İlhan Ç. idaresindeki 34 KEZ 644 plakalı otomobil, Talı yola dönüş yapmak isteyen AH idaresindeki 37 BF 142 plakalı tomruk yüklü tırın dorsesine arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle dorsenin altında kalan otomobilde bulunanlar araç içerisinde sıkıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine itfaiye, sağlık ve trafik ekipleri sevk edildi.
Şu an tır direğe basmıyor. Buraya basmıyor tır şu an. Diğer tarafta.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri otomobilde sıkışan vatandaşları kurtarabilmek için zamanla yarıştı. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu araç içerisinde sıkışan sürücü İlhan Ç. ile arka koltukta bulunan Yusuf Ali G. kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Mehmet Ali Furat'ın ise olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Kapıyı açalım abi.
İtfaiye ekiplerinin çalışmasıyla araçtan çıkartılan Furat'ın cenazesi aynı hastanenin morguna kaldırıldı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından kaza yapan araçlar yoldan kaldırıldı.